Kendi karkas kesim fiyatına henüz zam yapmadı. Sattığı ürünlere zam. Yani pazarladığı ürünlere, deposundaki ürünlere zam. Çiftçinin elinden hala 55-60 liraya kesim fiyatı var. Kendi sitesi üzerindeki fiyat. Bir de A kalite, birinci randıman. Piyasada zaten bir aydan beri, 1,5 aydan beri 60 baremi geçilmişti. Yani Kırşehir'de bile en yakın Ankara'nın ili, Ankara'ya en yakın olduğu için, yani et süt kurumuna en yakın olduğu için 71 lirayla 73 lira arasında kesim var. Karkas kesim. Dolayısıyla et süt kurumunun önündeki kuyruklardan yığılmalarla et süt kurumu depoları şimdi kullandı, boşaltıyor. Sonra baktı ki bu boşalttığı ürün bu fiyatlarla yeniden kesim yapma şansı yok, yeniden doldurma şansı yok, zam yapmak zorunda kaldı. Oysa Fatih Bey, bu işi piyasanın regülasyonu olarak yapacak idiyse, piyasadaki fiyatların %15-20 altıyla üstüyle piyasayı dengeleyebilirdi.
Evet.
Yani birdenbire %50'lik zam yapmak zorunda değildi.
Evet.
Birdenbire insanları bu kadar umutsuzluğa düşürmek zorunda değildi. Belki bu şekliyle piyasadaki kontrolsüz gidişi de engellenmiş olur. Şu anda piyasanın kontrolsüz gidişine kendisi yol açmış oldu. Kendisi ön açmış oldu, fırsat vermiş oldu. Bu tarım ekonomisinin kuralıdır. Tarım ekonomisinde piyasadaki arz ve talep sorununu ürettiğiniz ürün miktarının %15'i 20'siyle alış ve satış yapmak suretiyle dengeleyebilirsiniz.
Evet.
Hem üreticiyi kazandırırsınız, hem tüketiciyi kazandırırsınız. Piyasanın da kontrolünü elinde tutmuş olur. Ama böyle gıda fiyatları artmasın diye üzerine basarsanız basarsanız bu insanlar 100 kişilik, 200 kişilik Ulus'a gidin bakın et balığının önüne. Sabah ben sabahleyin Çukurambar'daki et balıktaydım. 100 metreden fazla kuyruk var. Hatta dükkanların önünden kuyruğun yönü değişti. Şimdi bunların olmasını istemiyorsanız piyasayı küçük küçük yönlendirmeniz gerekiyor. Böyle büyük büyük yönlendiremez. Büyük büyük yönlendirmeler yönlendirme değil yıkım olur. İşte o zaman sizin önünüze bu iş politikasızlık ve kuralsızlık olarak çıkar. Sorunumuz bizim Kamunun bütün gelişmiş tarımsal yönden gelişmiş ülkelerde olduğu gibi, ekonomik açıdan bütün gelişmiş ülkelerde olduğu gibi kamunun hakem rolünü, dengeleyici, denetleyici ve düzenleyici rolünü piyasaya doğrudan ve aşırı müdahil olmadan piyasayı kontrol altında tutmak suretiyle düzenleyemezseniz gıdadaki gidişatı önleyemezsiniz. Mesela ayçiçek yağıyla ilgili insanlar bir hafta kuyruğa girdi.
Evet.
Doğru mu Fatih?
Evet, evet.
Buna ilk muhalefetten ilk pozitif açıklamayı yapan bendim. Söylediğimiz şuydu. Dünyadaki verilere göre, TÜİK'in verileri değil, biz dünyayı takip ediyoruz.
Evet.
Dünyadaki verilere göre bizim stoklarımızda 249 bin ton ayçiçek yağı var. Yani TÜİK dedi diye değil veya ayçiçek yağı üreticileri, üretici firmaları dedi diye değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tarım Bakanlığı ve Dünya Tahıl Konseyi verileri. Bu kurumlar 1600'e yakın noktadan dünyada her gün analiz
Türkiye'nin depolarında 250 bin ton ayçiçeği mi vardı yani?
ediyor.
Onu mu anlıyoruz?
Kesinlikle öyle. 250 bin ton ayçiçeği vardı. Bu yaklaşık 2,5 aylık bir stok karşılığıydı. Hatta 2,5 aydan da daha fazla stok karşılığıydı. Bu verdiğim veri 17 Şubat'la ilgiliydi.
Hı hı.
Ve bu insanları marketlere kim sürdü? Market kuyruklarına bu insanları kim soktu? Bu insanlardaki bu algıyı, bu galeyanı, bu yokluk, kıtlık algısını kim oluşturdu? Bizim sorgulamamız gereken esasında bu. Şimdi ne oldu da bir hafta sonra ve 10 gün sonra bütün raflar ayçiçeğiyle doldu. 300 liraya satılan yağ şu anda niye 130 lirayla 140 lira? Yani inanabiliyor musunuz bir ülkede 6000 tonluk bir ayçiçeği gemisi Boğaz'dan giriyor, Mersin limanına kadar canlı yayında takip ediyor.
Evet. Takip edildi. <laughs> Evet.
Ya yani biraz kötü bir şey olacak tanımlama ama neredeyse topuk selamıyla takip ediyor. Bunun 6000 ton Türkiye'deki yağ ihtiyacının 1,5 günlüğü bile değil, 1,5 günlüğünden daha az bir ihtiyaç.
Bunu ülkedeki sizlere, medyaya, topluma anlatmadığımız için, anlatamadığımız için alt mekanizmaları güzel çalıştırılıyor.
Evet.
Bu vurgunu kim yaptı? Sormamız bu.
Kim yaptı? Yani bunun sebebi gazeteciler olarak biz miyiz? Yani her gün gitti arkadaşlar, biz de yaptık.
Hayır.
Marketlerin önünden yayınlar yaptık. İşte raflar, etiketler değişti filan. Bunu söyleyenler oldu da onun için diyorum.
Hayır.
Gazetecilerin yayınları yüzünden bunlar oldu filan diyenler oldu.
Hayır. Zaten öyle bir şey olsa ben de eski bir medya mensubu olarak kendi öz eleştirimi yaparım zaten. Habercilikle, haberciliği analiz eden uzmanlar, haberi analiz eden uzman, haberi analiz eden insanlar bu analizde bilginin peşine gitmediler. Sadece haberdeki konunun nasıl muhalefet ederizin peşine.
Evet.
Oysa muhalefet edeceksek eğer burada bir şey söyleyeceksek, kardeşim bu ülkenin depolarında 2,5 aylık yağ varken bu insanları bu vurguna kim sürdü? Bu sistemi kim yönetmedi? Bundan kim para kazandı?
Kim?
Soracağım soru bu. Kimin elinde yağ varsa o elbette ki. Sizin benim değil Fatih Bey.
Sizin dediğiniz açıklamayı eski Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli yapmıştı. Dedi ki 2,5 aylık yaza kadar yetecek yağ stoğumuz var, ayçiçek yağı stoğumuz var. Fakat bunun hiçbir etkisi olmadı. Fiyatlar daha da yükselmeye devam etti. Neden bakanlık açıklama yapmasına rağmen bu yaşandı?
Çünkü bakanlığa güven yok. Ama biz bu konuyla ilgili açıklamayı yaptıktan sonra biraz kırıldı bu algı. Yani ben bana dönüşleri biliyorum. Ki hemen biz bu açıklamayı yaptık. Tarım Bakanı keyif alsın diye de yapmadık. Tarım Bakanı'na da soruyu sorduk. Madem bu dediğinize biz katılıyoruz ama o zaman bunu kim yaptı? Nerede Ticaret Bakanı ve nerede Tarım Bakanı diye biz de Sayın Genel Başkan Meral Akşener'e de sorduk.
Evet.